Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdeleri pandemi nedeniyle bunalan esnafın yüzünü biraz da olsa güldürdü. Destek paketi bize kan olacak diyenlerin yanı sıra daha fazlasını bekleyenler de var.
Esnafın beklediği bir şeydi bu.
Buranın altmış beş milyar aylık kirası var. Stopajla neredeyse yetmiş beş sekseni buluyor.
Beklenti çok yüksek olunca sevinen de oldu, yeterli bulmayan da.
Stopajdaki indirimler falan bize kan olacak yani. İnşallah e, bu bize çok büyük faydalar sağlayacak.
Taksiciden dolmuşçuya, terziden dönerciye, kısacası milyonların gözü kulağı kabine toplantısındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sinyali hafta sonu vermişti ve müjdeleri de arka arkaya sıraladı.
Tabii ki mutlu etti. Biraz faydası olur.
Herkesin kirası yüksek biliyorsunuz. Dedikleri kira bence çok az.
Erdoğan'ın esnaf için açıkladığı müjdeleri yakından takip etti hepsi. Esnafın ortak şikayeti ödedikleri kiranın fazla olması.
Esnaf zor durumda yani.
En kötü faizsiz kredi verebilir. Yani uzun vadeli ödemeli, altı ay sonra ödemeli. Yani daha makul olabilirdi.
Biz isteriz ki yarı yarıya düşsün yani.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı seksen bir ilin valiliğine destek düzenlemesinin şartlarına ilişkin genelge gönderdi. Ödeme takviminin de üzerinde çalışılıyor. Hem kira desteğinin hem de bin liralık hibenin ne zaman verileceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.